Futbolun Adası'na hoş geldiniz. Galatasaray bir sıfır geriye düştüğü mücadelede ikinci yarıda bulduğu gollerle Gaziantep Futbol karşısına iki bir galip gelmeyi başardı. Efe hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Sen sormalı.
Vallahi iyiyiz çok şükür. Bugün e, güzel bir maç izledik. Galatasaray Gaziantep. E, Gaziantep ilk yarıyı bir sıfır önde kapattı.
Evet, beklenenden iyi başladı yani Antep.
Ben ilk yarıda Galatasaray'ın kendi evinde geride olduğu bir mücadele hatırlamıyorum. Yani e, o yüzden şaşırtıcı buldum.
Evet.
Fakat Galatasaray'da artık dört direk mi beş direk mi ben sayamadım.
Yusuf Hayır Baba korudu.
Öyle mi diyorsun?
Evet tabii maçta da dedim sana. Korudu, korudu, korudu.
Ama yetmedi.
Artık yetmedi yani. Çok korudu, yetmedi. Büyü yetmedi yani.
Ee, Berkan Kutlu sol bekte oynadı.
Evet.
Bekliyor muydun?
Ya beklemiyordum açıkçası çünkü en azından Kazımcan'ı esas bir sol bek Kazımcan. Hani Berkan'dan sol bek yaratmaktansa Kazımcan'ı oynatırım en azından. Orijinal bir sol bekimi oynatırım. Şimdi Galatasaray'ın bekleri çok karıştı yani. Kaan Ayhan sağda, Berkan solda, önünde Barış Alper. Barış Alper de bir bekte, bir ileride. E, Karışık kuruşuk oynuyor Galatasaray yani.
Çok mu kötü yani Kazımcan Karataş? Bu kadar hani forma şansı verilmiyor.
Bu ka- ya şimdi bu kadar. E, Kazımcan Karataş Şampiyonlar Ligi'nde de oynadı. Oynat Oynattı hoca.
Fenerbahçe'ye karşı da oynamadı mı ya?
Hani sen Kopenhag maçında oynattı içerideki ben hatırlıyorum. E, Fenerbahçe derbisinde oynattın. Hani
Adekugbe tutmadı. Angelino tutmadı. Baktığında Kazımcan da tutmadı.
evet.
Berkanlar oynuyor. Barış Alper'ler oynuyor. Bu Galatasaray'ın sol bekte bir sıkıntısı var.
Sol bekte bir şeyi var.
Orijin bir sol bek alması gerekiyor diye düşünüyorum ki Sacha Boey'dan sonra da zaten bir sağ bek transferi gerekiyor. Hani Kaan Ayhan bugün elinden geleni yapmaya çalıştı.
Aynen.
Ama bir sağ bek lazım takıma diye düşünüyorum ben.
Bence sol bek olarak zaten ilgileniyorlar da Rıdvan Yılmaz'ı alabilirler bence. Olur yani yerli.
Evet.
İş yapar gibi geliyor Galatasaray ama Rıdvan gider mi? Hani Beşiktaş şeyinden ötürü. Bakalım göreceğiz ilerleyen zaman.
Gider ya. Düşünmez bence.
Bence de gider düşünmez. Ben de onu düşünmüyorum. Ama giderken ağladı etti sonuçta altyapı bilmiyorum ya. Artık futbolcunun öyle aidiyet duygusu çok yok.
Rangers ona göre bir kulüp olmadı.
Yanlış tercih.
Orada kendini gösteremedi.
Çok yanlış tercih. Şimdi İskoçya Ligi'ne gittin zaten Rangers'la Celtic kafa kafaya oynuyor. Hani sen en azından daha böyle dört beş takımın yarışta olduğu bir lige git, forma şansı bul. Şimdi adam iki kişi, iki takım yarışta e, daha iyi oyuncuları oynatıp potada kalmak istiyor. Hani Rıdvan geri planda kalıyor. Almanya'ya falan gidebilirdi aslında böyle orta sınıf bir takıma.
Evet, Bundesliga'da oynayabilirdi.
Daha Bundesliga'da daha çok Serie A'da olurdu.
Serie A'da olabilirdi.
Serie A'da biraz daha sert diyelim de Bundesliga'da daha rahat oynardı yani.
Ee, peki Kerem Aktürkoğlu'nun bugünkü performansını nasıl buldun? Icardi uzun bir süre sonra ilk on birde sahaya çıktı. Ee, fizik olarak Icardi nasıl gördün?
Icardi geçen hafta da bir İstanbulspor maçında zaten gol de attı. Ya daha tabii eksiği var. Sonuçta kaç maç oynamadı adam.
Ben fizik olarak e, daha geliştirilmesi gerektiğini düşünüyorum.
Ama tabii ama her zaman Icardi sahadaysa bugün de attı iptal oldu. Her zaman atabilir yani.
Evet. Orada ilk pozisyon offside'tı.
Potansiyeli var.
Kıl payı e, kaçan bir gol oldu.
Çok çok büyük silah Galatasaray için. Yani transfer tabii transfer edildiğinden beri adam yani ölüsü, ölüsünün ölüsü, kılçığı bile yetiyor yani.
İki gol attı, ikisi de offside'a.
Doğruya doğru şimdi. İnkar edemez kimse.
Oyuna girdikten sonra Halil Dervişoğlu'nu nasıl buldun?
Ya Halil aslında böyle çok yani bir etki etmiyor takıma ama bir alver yaptı. Zaten Zaha'nın golünde de asisti yaptı, önüne verdi. Onları da yapsın bir zahmet. Galatasaray, koskoca Galatasaray'da oynuyor yani. O yüzden yapması gerekeni yapıyor yani.
Zaha'nın vuruşu vardı, savunmaya çarptı. Direkten döndü, bomboş kale. Kaleciye nişanlandı. Tamam, kalecinin de refleksi önemliydi, kurtardı.
Orada da şiddetli şid Aynen.
Fakat orada hani topu daha rahat bir şekilde boş kaleye gönderebilirdi. Kalecinin müdahale etme şansı kalmayabilirdi.
Doğru.
Fakat kalecinin müdahale etmesini de sağladı vurduğu yere bakılırsa.
Hı hı. Bir de yumuşak vurdu. Hani şiddetli vursa zaten kaleci çok öndeydi.
Yumuşak vurdu. İyi zıplayamadı.
Gol olabilir. Gol olabilirdi rahatlıkla.
Şimdi Bakambu da yok. İkinci forvet Halil var.
Evet. Sıkıntı.
Zaha dönem dönem oynadı ama e, ne kadar katkı verir?
Bakambu da kaldı zaten. Kongo eledi Mısır'ı penaltılarla dün. Bakambu da devam ediyor yoluna. O da bir eksik.
Yani gelse bile çok ayrı kaldı. İlk on birde doğru düzgün Galatasaray'da forma şansı da bulamadı.
Hı hı.
Yani bilmiyorum. Çok soğuk kaldı. Ne olacak? Hakim Ziyech, artık ben Hakim Ziyech'ten ümidi kestim.
Ben de. Zaten bir galiba bir yerde okudum. Al Şabab'dan teklif varmış sanırım. Feshetmeye çalışıyormuş vesaire.
Tam ona göre.
Belki gidebilir de yani. Devre arası transferi kapatmadan.
İyi futbolcu ama yani olmadı, tutmadı bazı şeyler. Yani bir para mevzusu konuşuldu, sakatlık mevzusu konuşuldu.
Sakat. Sakat. Hı.
Yani bir yerde bir sıkıntı oldu ve bu transfer Galatasaray için ne kadar doğru oldu bilemiyorum. T T T tutmadı.
Sakat yani. Aynen. Ziyech zaten ya böyle şey oluyor. Mesela medyada haberler çıkıyor. İşte bir Galatasaray'la adı geçiyor mesela ama Galatasaray'la adı geçmeden önce Beşiktaş'la geçiyor, Fener'le geçiyor. İlla bir hani bir menajer haber servis ediyor yani bu Türk basınına. Birine kitlemeye çalışıyorlar derler ya, tabiri öyleyse. Öyle yapmaya çalışıyor. Ziyech'i de Galatasaray'a hani bir nevi öyle oldu. Sakattı. Galatasaray'da bence şöyle yaptı. Hani alayım, kullanabildiğim kadar en azından ismi var. Şampiyonlar Ligi'nde de belki ki frikikten bir United maçında iyi oyunu var. Hani maç kurtarır en azından, bir iki maç kurtarır, öyle iş görür kafasında aldı. Onu da yapamadı. Sakatlığı müzmin çünkü Ziyech'in.
Evet, evet. E, Kerem Aktürkoğlu'nu bugün sağ tarafta seyrettik.
Hı hı.
Pardon, e, ikinci yarı sağ tarafta seyrettik. Bir Barış Alper e, sağda oynadı, sola geçti.
Değiştirdi.
Orada çok böyle bir karışıklık oldu. Gaziantep'in kafasını mı karıştırdı acaba Okan Buruk? Zaten son dakikada Barış Alper'in golü, sol taraftan gelen bir gol.
Hı hı.
Zaha oyuna girdi, Kerem çıktı.
Kerem'in çıkması da ben şaşırdım. Orada bir mesaj mıydı bu bilmiyorum.
Ya mes- bitiremedi.
Bitiremedi bugün pozisyonları da Kerem.
Zaten Kerem'in bir açıklaması vardı geçen hafta. Her hani ego gibi olmasın ama bitiricilikte çok iyiyim. Böyle bir açıklaması vardı da biz herhalde yanlış hani izliyoruz.
Yanlış.
Kerem bitiricilikte bence çok zayıf. Yani
Bence Kerem'in kendine bir öz eleştiri yapması lazım. Bu konuda zayıf kalmış.
aynen, hele yani dibine gelen toplar, karşı karşıyalar. Daha zor golleri atıyor. Yeteneği var zaten, onu kimse inkar etmiyor. Daha zor goller, goller atıyor. Cepheden olsun. Yani daha sıkıntılı golleri gole çeviriyor. Ama kolay golleri, basit golleri yukarılara, dağlara, taşlara vuruyor yani. O konuda yanlış bir açıklama yapmıştı. Kerem'e de bugün bir mesaj olduğunu düşünmüyorum. Etkisizdi zaten. Ama buradan Barış Alper'e de hani iyi şey diyeceğim, bir açıklamada bulunayım. Bence kendini çok geliştirdi.
Evet.
Yani her ne olursa olsun her yerde oynuyor.
Her yerde oynuyor. Tam bir joker.
Keçiören'den gelip bu kadar, hani Kerem de aynı şekilde Erzincan'dan geldi. Keçiören'den gelip bu kadar sağda, solda, ortada, forvette hani oynuyor yani.
Evet.
Elinden geleni yapıyor. Kapasitesi belli.
Oynamadı yer kalmadı.
Ay, oynamadığı yer kalmadı. Bugün de galibiyet golünü attı sonuçta. Güzel de gol attı.
Ve ters ayağıyla, sol ayağıyla uzak köşeye, havada sert bir vuruş, mükemmel bir gol.
Heh. Aynen. Müthiş müthiş gol. O yüzden Barış Alper'e de helal olsun yani kendini bu kadar geliştirdiği için.
Süper bir gol. Davinson Sanchez bence hala dönemedi. Kafa olarak dönemedi. Ben eski Sanchez'i göremiyorum.
Mental olarak dönemedi, doğru söylüyorsun.
Nelson'la uyum sağladılar mı, sağlamadılar mı? Yani bir bence Abdülkerim Nelson daha iyiydi. Yani en başta tabii ki de Abdülkerim Davinson Sanchez daha iyiydi.
Katılıyorum sana.
Fakat şu an baktığımızda Abdül, uyum olarak Abdülkerim Nelson ikilisini ben daha önde görüyorum.
Nelson da bir ritim tutturdu ya, şimdi o bozulmaz zaten.
Evet. Morali de bozuktu, morali de düzeltti.
Bence bence Galatasaray'da bir Abdülkerim öncesi ve Abdülkerim sonrası diye bir şey oluştu şu an.
Evet.
Şimdi aynen aynen.
Defans arkasında çok top sarkıtılıyor Galatasaray'da. Bugün Muslera'nın kritik bir öne çıkışı var. Bir ön libero gibi çıktı, topu uzaklaştırdı.
Hı hı.
Normalde Abdülkerim olsa öyle bir pozisyon denk gelmez bence.
Evet, kafa toplarında olsun. Ee, arkaya arkaya sarkan toplar olsun.
Kafa toplarda da ciddi bir eksiklik var.
Ee, Abdülkerim öncesi ve sonrası diye bir şey var Galatasaray'da dediğim gibi. Bence Abdülkerim dönene kadar Galatasaray ne kadar az hasar alırsa o kadar iyi ki bu zamana kadar da almadı. Yani bir sıfır geriye düştü maçlarda çevirdi.
Evet.
Ama her zaman böyle olur mu? Deplasman maçlarında nasıl olur? Bir deplasmanda izlemedik şu an Galatasaray'ı. Haftaya izleyeceğiz. Kimle oynuyor bilmiyorum ama.
Samsunspor olması lazım.
Samsun, Samsun için de önemli maç. Yani başa baş geçer diye düşünüyorum ben. Çok kolay bırakacağını düşünmüyorum Samsun'un maçı. Bir deplasmanda da görelim bakalım nasıl olacak Galatasaray için.
Kaan Ayhan'ın performansı nasıl buluyorsun?
Ya yani klasik oynuyor. Şimdi bir Sacha Boey etkisi yok zaten. Onu kimse de ondan onu beklemez zaten.
Evet.
Kaan Ayhan da elinden geleni yapıyor. Yani en azından oyunun defans yönünü biraz daha iyi oynadı. Geriye dönüşler olsun falan. Orada daha iyiydi. Ama bir Sacha Boey kadar hücumda etki gösteremiyor.
Normal.
Bu da Galatasaray için eksik yani.
Kerem Demirbay gene duran toptan gene çok iyi vurdu. Direğe gitti.
Yine direkt.
Yine bir şanssızlık.
Çok iyi duran top kullanıyor ama bir türlü o golü bulamadı. Yakında bulacak ama o belli.
Bence Galatasaray'ın bir frikik golü yakındır. Hele bu şanssızlıklar üstüne direkt direkt açısından bahsediyorum. Bir gol gelecek gibi duruyor.
Yalnız senin de demin dediğin gibi seksen dokuzuncu dakikaya kadar Yusuf Fahir Baba bir şeyler yapmaya çalıştı.
Korudu. Denedi.
Fenerbahçe için bir direndi fakat seksen dokuzuncu dakikadan sonra Barış Alper'in golünü artık engel olamadı. E, Icardi'nin attığı iki gol offside'a takılıyor.
Evet. Zaha'nın direği.
dört mü beş mi? beş tane de olabilir direkten dönen şut.
Hatta altı. Mertens'in bir dıştan döndü bir içten döndü. İki direk.
Evet.
Bir, bir topta iki direk yani öyle düşün.
Toplamda ee, Galatasaray bu sezon yirmi dördüncü direğe mi ulaştı? yirmi üç mü? Maç öncesi on sekizdi galiba.
Hı hı.
Şimdi yalan olmasın, hesaplayamıyoruz. Karıştı birbirine.
Evet evet bayağı deniyor.
Durmadan top direğe gidiyor. Bir Yusuf Hayır Baba etkisi mi var artık bilmiyorum. Ama
Fenerbahçe'sini korumaya çalışıyor ama olmuyor.
ama büyü bozulamadı.
Bozamadı. Büyüyü bozamadı.
Büyü bozamadı. Ee, peki Okan Buruk'un açıklamaları gelmiş. Onu okumak istiyorum.
Hı hı.
Galatasaray tarihinde en çok ceza sahasına girilen maçmış. dört direk gördüm. Bir tane daha var diyorlar. O da hesaplayamamış bizim gibi.
Evet, o da kaçırmış.
<laughs> Oyuncularım kazanmak için aç ve istiyorlar. Eksiklerimiz var. Transfer döneminde bu eksikleri kapatmak istiyoruz. Herhalde buradan beklerden bahsediyor. Sol bek ve sağ bek transferi Galatasaray'da yakındır diye düşünüyorum.
Muhtemelen olması da gerekiyor zaten.
Kazanmak zorundayız. Kendi sahamızda ilk amacımız bu. Bunun için çok fazla çaba harcıyoruz. Bu maçta da böyle oldu. Sonunda kazandık. O yüzden mutluyum. Oyuncularımıza ve seyircilerimize teşekkür ederim. Onlar da çok büyük destek verdi. Açıklamasında bulunmuş. Zorlu bir e, Şumudika'ya gelmeden önce Okan Buruk'u bitirim. Rekorlar kırılıyor ama biz camia olarak rekorları kırıyoruz. Asıl hedefimiz rekorları kırmaktan ziyade şampiyon olmak. Bugün de şampiyonluk yolunda önemli bir galibiyet aldık. Bu maçlar bize şampiyonluğu getirebilecek maçlar. Bu maçlara ayrıca önem veriyoruz. bir sıfır sonrası bir an ve bir bölüm ben de korktum. bir iki pozisyonda onlar atamadı. bir iki pozisyonda biz kapattık. Günün sonunda iyi bir oyun ortaya koyduk. Allah da bize sonucu verdi. Oyuncularıma teşekkür ediyorum. Yani Okan Buruk demek ki saha içinde korkmuş. Bunu da söylemiş.
Yani korkması normal. yetmişe kadar bir sıfır geldi çünkü maç. Normal yani.
O da bayağı bir stresliydi. Yani İsmail Kartal'a e, stres eleştirileri yapılıyor ama yani Okan Buruk da stresli baktığında.
E tabii göster ne kadar gösterdiğiyle alakalı biraz da sahada.
Galatasaray'ın Trabzonspor maçı hariç e, her maçı zorlu galibiyet.
Evet evet.
Her maçı zorlu galibiyet. Hani böyle çekirge bir sıçrar, iki sıçrar, üç sıçrar diye gidiyor yani.
Sıçrıyor. üç, dört, beş sıçrıyor.
Ama hala sıçrıyor. dördü beşte geçti. Hani Trabzonspor maçındaki iyi oyunu sürdürse çok daha farklı şeyler konuşulabilir.
Evet kesinlikle.
Fakat hep zoraki gidiyor.
Ve e, Okan Buruk'un bir açıklaması vardı. Fenerbahçe son dakika golleriyle kazanıyor, öyle yarışta tutunuyor, tutunuyor diye. Şimdi galiba o yarış Galatasaray için geçerli.
Evet. Kendine döndü.
Öyle gözüküyor. Ve evet, Şumudica yine ilginç açıklamalarda bulunmuş. Zorlu bir deplasmana çıktıklarını ifade eden Şumudica, Galatasaray bizden daha fazla pozisyona girdi. Galatasaray büyük bir camia, zorlu bir maçtı. Biz bugün takımımızın gücünü tüm Türkiye'ye gösterdik dedi. Takımdaki sakat oyuncularla oyunculara da değinen Şumudica, Mustafa, Gradel gibi oyuncularımız yoktu. Biz de büyük bir camiayız. Sadece Fenerbahçe'ye karşı değil, Galatasaray maçına da gösterdik. Biz bütün gücümüzü gösterip ligde kalmak için müc- mücadele edeceğiz. Burada Fenerbahçe'yi de katmış işin içine.
Hı hı.
Herhalde Fenerbahçelilerin eleştirildiğini düşürdü.
Gö- Düşündüğü için onu katmak istemiş.
Hani biz ikinize daha yeni oynadık şeyi vermek istemiş.
Abi bir farklılık şey yapmak açısından.
Ee, evet. Yani puanlar eşlendi. Galatasaray ve Fenerbahçe gene puanlar eşledi. Galatasaray gelecek hafta Samsun'a gidiyor. Samsunspor'a konuk olacak. Fenerbahçe ise e, tanıdık bir isme gidiyor. Sergen Yalçın.
Sergen Yalçın.
Antalyaspor deplasmanı.
Evet.
İki deplasman, iki zor maç. Antalyaspor ilk beşe oynuyor. Samsunspor kümede kalmaya oynuyor.
Küme kalmaya oynuyor.
İki maçında kendine göre bir e, zorluk durumu var.
Evet. İki deplasman.
E, bir tahminin var mı? Ne olur? Yarış nasıl devam eder sence?
Yani ben sanki yani hissiyat olarak bu hafta ikisinden birinin puan kaybedeceğini düşünüyorum.
Bir deplasmanda kayıp gelir mi?
Yani Galatasaray bir deplasmanda ya Galatasaray'ın ya Fenerbahçe'nin puan kaybedeceğini düşünüyorum. Bir tık, aynen bir tık ihtimal Fenerbahçe sanki kaybedebilir gibi hissediyorum.
Eşitlik bozulur yani.
Ama tabii Antalya'nın oyunu ne olur? Sergen geldikten sonra biraz daha Antalya daha açık oynuyor. Ben birkaç maçını izledim.
Sergen Yalçın dönemi de Antalyaspor herhangi bir mağlubiyet yaşamadı bildiğim kadarıyla.
Daha aynen evet. Daha hücuma dönük oynuyor. Hani şimdi aynen yani şimdi aynı oyunu Fener'e oynarsa arkada çok açık verirse sıkıntı.
Buksa gene gollerine devam ediyor.
Ama daha böyle dengeli, geride bekleyip çünkü hızlı adamları da var.
Ben de merak ediyorum defansif, ofansif yönü nasıl olacak Antalyaspor açısından.
Ha- Aynen. Ha, şimdi sürpriz biraz ne oynayacağına göre de biraz şekillenir ama Antalya'nın bir yenilmezlik serisi var.
Evet.
Sanki puan kaybı olacak gibi geliyor Fenerbahçe adına. Galatasaray'da ya eşit gibi aslında böyle puan kaybı hissediyorum bu hafta.
Evet.
Ama bir tık Fenerbahçe daha.
İkisi, bir, ikisi bile aynı anda puan kaybı yaşayabilir.
İkisi bile de olabilir tabii. Tabii olabilir. İhtimallerden biri.
Evet. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğenilerinizi ve yorumlarınızı bekliyoruz. Futbolun Adası'ndan uzak kalmayın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.